Değerli konuklarımız, öncelikle bugünkü etkinliğimize hoş geldiniz. Uluslararası Yatırımcılar Derneği YASED'in COP yirmi dokuz özel yayın programı kapsamında programımızı gerçekleştiriyoruz. Bildiğiniz gibi bu haftanın başında COP'un başlangıcıyla beraber açılış panelimizi gerçekleştirmiştik. Sonrasında Türkiye'nin pavilyonunda canlı panellere katılım gösterdik. Bugünkü bu serimizde, COP yirmi dokuz özet serimizde de günlük olarak COP yirmi dokuzda neler oldu, bizi neler bekliyor onları paylaşmaya çalışacağız. Ben Ayşegül Düşündere, YASED'de Ekonomi Araştırmaları Direktörü olarak çalışıyorum ve bu COP yirmi dokuzun takibini de beraber yapıyor olacağız diyeyim. Bu bizim COP yirmi altıdan beri yaptığımız bir yayın programı kapsamında devam eden bir etkinlik serimiz. Hafta içi sabah saatlerinde başladığımız bu yayının da kısa tutmaya çalışacağız. Ama bugün oldukça yoğun bir gündemimiz var. Birkaç günü kapsamaya çalışacağız. Hızla özetlemeye çalışacağım. Şey sarnıcı notunu paylaşmak istiyorum. Bu etkinliğimiz canlı yayın ve etkinliğe bağlandığınız Insight arayüzünün sağ alt köşesinde yer alan bir soru cevap bölümü var. Burada herhangi bir sorunuzu, yorumunuzu bizimle pay-, bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki yayında ele almaya çalışıyor oluruz. Ee, dediğim gibi yoğun bir gündemimiz var. Ben hızlıca gündemimize gelmek istiyorum. Bugün on bir, on iki, on üç, on dört Kasım günlerinde COP'ta neler oldu, neler yaşandı, neler beklendi onları paylaşmaya çalışacağız. COP'un bir tanımıyla başlayalım. Ee, Conference of Parties, tarafların konferansı. bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana dünyada yüz doksan sekiz ülkenin taraf olduğu U N F C C C dediğimiz Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'nin aslında bir organı olarak devam eden bir ülkelerin bir araya gelip iklimle ilgili en büyük taahhütleri verdiği nokta diyebiliriz. Glasgow'da yirmi altıncısı düzenlenmişti. yirmi yedincisi iki bin yirmi iki yılında Mısır'da düzenlenmişti. iki bin yirmi üçte Birleşik Arap Emirlikleri'nde Dubai, Dubai'de gerçekleşmişti. Bu sene de yirmi dokuz Azerbaycan Bakü'de gerçekleşiyor. Ee, bildiğiniz gibi bu yıl finansman teması olarak, e, çokça görmüşsünüzdür belki COP'la ilgili. COP yirmi dokuz finansman teması. Bunun bir nedeni var. Neden böyle deniyor ve COP'ta neler şu aşamaya kadar konuşuldu onu özetlemeye çalışayım. Şimdi finansmandan kasıt önce neyi finanse ediyoruz? Ee, İklim değişikliğinin insan emisyonları kaynaklı olmasının bir nedeninde e, kirletenle bu kirletmenin sonucunu çekenin aynı olmaması bir finansman ihtiyacını yaratıyor. Ne demek istiyorum? Tarihsel olarak A B D gibi ülkeler uzun yıllar ciddi emisyonlara neden oldular ve bu emisyonlar sadece o yılın iklimini değiştirmiyor. Bir kümülatif etkiden bahsediyoruz. Ve e, şu an iklim değiştiğinde de önce A B D'nin iklimi sadece değişmiyor. Atıyorum Afrika'nın, küçük adaların iklimleri çok daha hızlı iklim değişikliğinin yaşanabilir doğayla, o hayatla ilgili sonuçlarını beraber getiriyor. Yani örneğin mesela bazı adaların su altında kalmasını bekliyoruz gibi ciddi sonuçlardan bahsediyoruz. Bu da finansman ihtiyacı dediğimizde de aslında ya, yani bir sorumluluk var ortada. Dünya ve biri bir ülkenin, yani tamamen kendi suçunuz dahi olsa diyeyim, karşılaşabileceğiniz sonuçlardan bahsetmiyoruz iklim değişikliği dediğimiz noktada. Biraz da bu nedenle de hani kim ne kadar suçlu tartışmasının dışında kolektif bir eforla bunun finanse edilmesi, ortak bir fonun oluşturulması. Bu her zaman COP'un gündemi. Bu seneye özgü neden COP yirmi dokuz finans COP'u dersekse daha önceden hep şeyi hatırlarsınız. Ee, yıllık yüz milyar dolar hedef, yıllık yüz milyar dolar hedef. Bu yılda tuttu, bu yıl tutmadı. Bu iki bin dokuzda bir taahhüttü, gelişmiş ülkelerin taahhütüydü. Her yıl iki bin yirmi yılına kadar bunu vereceğiz, bunu toplayacağız dendi. Ne kadar başarılı oldu o ayrı bir tartışma konusu. iki bin on beş yılında bunun iki bin yirmi beşe, iki bin yirmi beş yılına kadar da bu hedef devam etsin dendi. Şimdi iki bin yirmi beşe, yani şurada hiçbir şey kalmadı. Artık yeni bir hedefe ihtiyaç var. Bu da şu demek oluyor. Artık COP'da yeni toplu sayısal hedef diye Türkçeleştirebileceğimiz New Collective Quantified Goal diye bir, e, yeni hedefin belirlenmesi gerekiyor. Yani bir yeni finans olarak ne topluyor olmamız gerekiyor'nun bir daha adının konması gerekiyor. Bu yüzden de COP yirmi dokuz finans demesi. Yoksa geçen sene de ciddi ciddi finansla ilgili hem fonları konuştuk hem, e, kim neyi nasıl finanse edecek bunları konuştuk ama bu sene ayrıca bir şeyin de, e, yeni bir hedefin de ortaya konulması, bir taahhütte bulunulması gerekiyor. Bu yüzden hep o jargonu duyuyoruz. Bugün çok yoğun bir gündem var. Bazı terminolojileri böyle zaman zaman açmaya çalışacağız ama isterseniz her gün ne oldu sırayla onları iş, işlemeye başlayalım. on bir Kasım gününde pazartesi sabahı Bakü'de aslında Birleşik Arap Emirlikleri, yani bir önceki başkan, COP yirmi sekizin başkanı Azerbaycan'a resmi olarak devrediyor. COP yirmi dokuzun yeni başkanı Azerbaycan'ı temsilen Muhtar Babayev oldu. B M'nin İklim Kodu Başkanı'nın açılış konuşması oldu. Bu kişilerin açılış konuşmaları oldu. Gün bu şekilde ülke liderlerinin konuşmalarını dinleyerek ilerlenen bir gün oluyor. Ee, burada da hani kim, yani COP'un ilk günleri ülke liderlerinin günleri ya birazcık daha. Bu da kim hangi düzeyde katılım gösterdi bize COP'un başarısı hakkında bir ön sinyal olarak değerlendiriliyor dünya genelinde. Şimdi bu başarıyı da belirleyen iki şey oldu. Bu sene COP yirmi dokuzun Birleşik Arap Emirlikleri'nden sonra yine birazcık daha petrokimya ile fosille ilişkili bir ülkede gerçekleşmesi bazı ülkelerin nezdinde negatif bir gelişme olarak yorumlandı. Bazı ülkelerin gelişmelerinde A B D seçimlerinin Trump'ın kazanması bir negatif ve iştah azaltıcı COP'a bir gelişme olarak algılandı. Bunu da şöyle hani bilmeyenler için özetleyelim. Daha önce yani Trump'ın kendi bir önceki başkanlık döneminde Paris Antlaşması'na da A B D'yi çekme gibi böyle iklimle ilgili ya gerek yok A B D bunun dışında gibi böyle bir tutum e, sergileyebildiği anlar olduğu için Trump'ın yeniden bu patikaya sokacağı A B D'yi ve A B D olmadan da hani bu kadar büyük tarihsel emisyonu sorumluluğu olan bir ülke olmadan masada tartışmada bir anlamı kalmayacağını düşünen ülkeler var. Bu da bir sıkıntı. Şimdi bir noktada şu, Avrupa hala evet bu iklimin e, takipçisi ama bazı Avrupa ülkelerinden de gelmeyen başkanlar var. Avrupa Komisyonu'nun başkanı da bu sene COP'a gelmeyecek olması yine bir negatif olarak algılandı. Bunlar hep negatif negatif sinyaller olarak devam ediyor. Ama COP'un ilk gününde geçen sene de öyle olmuştu. Hatırlarsanız bir böyle başarı şeye imza atmak istiyoruz. Yani bunu sinyallemek istiyoruz gibi bir e, durum vardı. Bu sene de yine aynı şekilde ilk günde önemli bir gelişme oldu. Sera gazı emisyonlarını azaltan projeleri finanse edecek daha önce gönüllü olan yapının Birleşmiş Milletler destekli bir küresel karbon piyasasını başlatmak için kritik önemli bir iklim karbon kredisi diyebileceğimiz bunların kuralları onaylandı. Ya bu tartışma bu arada onaylandı dediğim COP'un e, ilerleyen aşamalarında tartışılacak ülkeler arası ticaret kısımları gibi kısımları var. Ama bir e, belirsizliklerin bir kısmını çözecek bir, bir şey imzalandı. Şimdi sıkıntı nerede başlıyor? Bunda bir e, ya bu bir başarı olarak görülmesi gereken noktası var. Bir de başarı olarak görülmeyen noktası var. Şöyle, birincisi herhangi bu tarz böyle iklim karbon kredisinde bunları hem ülkeler hem şirketler yapabiliyor. Yani ne demek istiyorum? Mesela ben emisyonlu çok bir şey ürettim. Ee, Brezilya'da şurada ağaç diktim, hadi onu offset edeyim. Hani buna izin veren bir yapı kaba taslak anlatmak gerekirse. Bunu gönüllü olarak yapabiliyorsunuz ve Covid döneminde de bu, bu piyasa gönüllü inanılmaz büyüme gösteren bir piyasaydı. Hani kendi e, zaman çizelgesinde. Şimdi bunun birazcık daha böyle Birleşmiş Milletler'in denetlediği küresel bir piyasaya dönüşmesi istenilen bir şey bazı ülkeler tarafından. Çünkü şey deniyor. Bu sayede finansman olacak, işte kirleten direkt ödeyecek. Hani bu ülke ve şey şirket bazında doğrudan bir denkleştirme açısından çok iyi bir araç diye düşünen bir grup var. Bir grup da hayır diyor. Yani bu greenwash dediğimiz, yani isteyenin kendini haklayabildiği, işte böyle kritik fonlara yönlendirme amaçlı değil de zaten yapacağı şeyi yapmış gösterebileceği, bir şeyi iki kez sayabilecek birçok argümanları var ama bu temiz bir yöntem değil, bu böyle olmaz da deniyor. Bir de bunun eleştirilmesinin sebebi ilk gün imzalanmasının oldu bittiye getirdiniz gibi bir eleştiri de aldı. Yani bu adam akıllı tartışılmadı, siz sırf oldu demek için yaptınız, hani bu öyle bir şey Değildi, eleştirisi de aldı. Biz bu tartışmaları madde altı olarak biliyoruz, bu karbon piyasası ile ilgili Paris Antlaşması'ndan sonraki tartışmaları. Önümüzdeki günlerde de bu kapsamın yine hani bu tartışmaların farklı açılardan tartışıldığını, görüşüldüğünü takip ediyor olacağız. Yine daha detaylı bilgiler veririz ama on bir Kasım'ın en büyük gündemi buydu. on iki Kasım'da ne oldu? Ya normalde biz şeyi bekleriz. Bu ilk işte başkanlar, her ülkenin başkanı gelip demeç verdiğinde ciddi taahhütler olur. Ee, iyi bir para miktarı fon verilir. Ben bunu yeni yapacağım diye böyle işte dönüşümle ilgili sinyal verilir. Birleşik Krallık COP yirmi altıdan beri her sene güçlü sinyaller veriyor. Ee, bu sene de kendi sera gazı emisyonlarıyla ilgili yüzde seksen bir oranında bir azaltım taahhüdünün, e, hani günün haberi oldu, böyle asıl başlığı oldu diyebilirim. E, ama maalesef mesela diğer biz yılları konuşurken daha çok ülkeyi söylüyorduk. Daha çok hani yine fonlar var, tek tek saymayacağım, hani ufak ufak fon haberleri var ama geçmiş yıllardaki kadar böyle şu ülkeden şöyle bir fon geldi deyip başlık atılacak fonlar değil maalesef. Ee, ekonomi tarafıyla yani biraz uluslararası yatırımcıyı bugün demin etkileyen tarafında altını çizmek için belki satır arası kalabilecek bir gelişme. Ee, Birleşmiş Milletler'in en üst düzey iklim yetkilisi şöyle bir demeçte bulundu. Bence bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor önümüzdeki günleri hep okurken. Ee, kötüleşen iklim etkilerinin enflasyon yaratacağı, yani e, aslında biz iklim değişikliğini hep bir iklim değişikliği yaşanılamayacak yer diyoruz ama bunun ekonomik sonucu hani göçler diyoruz, başka açılar var diyoruz. Bunun dışında da daha da kısa vadede, yani göçe neden olmadan önce enflasyonla ilişkisini unutmamalısınız. Altının çizildiği bir nokta oldu diyebilirim on iki Kasım. Çünkü bir şeyi söylüyor yani, hani iklim krizi bir hayat pahalılığı krizi, iklim krizinde iklim felaketleri de ayrıca hani hem tarımsal üretiminizi yapamıyor hale geliyorsunuz her zamanki şekilde, felaketlerle hane halkları ve işletmeler için maliyetler oluyor ki e, her sene hatırlarsınız hani mutlaka şu ülkede de şu felaket oldu onu anıyoruz diye bir konuşma yapılıyor COP'un başlangıcında. Bu öyle. Yine işte İspanya'da oluyor, Brezilya'da oluyor, Mısır'da oluyor, orada oluyor, Türkiye'de oluyor. Dünyanın her yerinde artık iklimle ilgili ciddi krizlerin konuşulduğu yıllarda ve mutlaka işte yasınızı anlıyoruz'a dönen bir yapı oluyor. Yani ciddi ciddi e, bir şey var ve bunun ekonomi sonuçlarının enflasyon olacağını da altı çizildi diyebilirim bir kere daha. E, liderlerin konuşmalarına devam etti gün ama şöyle de bir şey var. Şimdi bizim için yine bir istatistik, Birleşmiş Milletler kayıt istatistiklerini paylaştım. Şimdi COP'a gitmeden önce bir kayıt oluyor olmanız gerekiyor. Ee, ve hep birlikte bu istatistiklere birazcık yakından bakmak için Carbon Brief'in bir analizi var. Şimdi ekrana onu e, yansıtıyor olacağız. E, şöyle paylaşayım ben sırayla. Şimdi Birleşmiş Milletler'e siz COP'a kayıtlı, yani COP'a kayıt oluyorsunuz. Girebilme hakkı kazanabilmek için burada zonlara. Ve o kaydınız yoksa zaten giremiyorsunuz. Ama buna biz geçici katılımcı sayısı diyoruz. Çünkü etkinlik bitmeden önce kaç kişi katıldı onu göremeyiz ama maksimum olabilecek sayı hemen hemen budur diyoruz. Bu da altmış altı bin yedi yüz yetmiş sekiz olarak açıklandı. Bu grafikte gördüğünüz en sağdaki sütun kırmızı olan, şu an geçici dediğim şey de hani o yaka kartını almaya hak kazandınız ama oraya gider misiniz gitmez misiniz Bu gözükeceği için. Ee, yani bir de bu hani bu sayı güvenliğinden gazetecisine herkesin dahil olduğu bir sayı. Şimdi bu sayı ne e, bize gösteriyor? Bir, bu geçen seneye göre, geçen sene bir rekor senesiydi. COP'un, yani bir önceki COP yirmi sekiz sütunu, e, COP'un tarihsel bir rekorunu, yani ilk yıllarından itibaren açık ara farkla rekorun kırıldığı bir seneydi. seksen sekiz bin kişi, seksen üç bin kişi, hatta seksen dört bine yaklaşan bir kişi katılmıştı. E, bunun on beş bin kişi yaklaşık daha azı şu an kayıt yapılmış halde Azerbaycan'daki etkinlik için. Hani o işte azalan iştah dediğimiz şeyin aslında etkisini burada da görüyoruz. Lideri gelmeyen ülkenin katılım sayısı da azalabiliyor. Ee, Carbon Brief bu istatistiği birazcık daha açıyor işte. Hani kendimiz zaten U N F'in Excel halinde alabildiğimiz bir e, kayıttan bahsediyoruz. Ee, burada daha analiz yapabiliriz ama Carbon Brief her sene bu analizi paylaşıyor. O yüzden onun analizlerinden devam ediyor olacağım. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Azerbaycan Dubai'ye göre e, ikinci sene kaldı. Ama şöyle de yorumlayabilirim. Bakü zirvesi Kopenhag'dan, Paris'ten, Glasgow'a göre hepsinden hala onları geride bırakacak gibi gözüküyor. Yani işin dolu tarafına da bakabiliriz. Ee, bir de hangi ülke kaç, ne kadar katılım gösterdi? Bizim için onlar da önemli olabiliyor. Ee, yani ilgi düzeyini anlamak için, o yine dediğim gibi nabzı tutmak için. Azerbaycan her zaman zaten ev sahibi ülke, en yüksek katılımın olduğu ülke herhalde oluyor. Ee, en yüksek iki bin küsür kişiyle e, en büyük delegasyonu A B, e, Azerbaycan sahip. İkinci ve üçüncü sıralarda Brezilya ve Türkiye geliyor. Türkiye üçüncü sıra. Şimdi şöyle bir şey var. Bir sonraki sene COP'un Brezilya'da olacağını biliyoruz. Ee, bu Brezilya'nın neden çok olduğunu anlatıyor ve genelde hep de böyledir. Yani bir sene sonra kim ev sahipliği yapacaksa o kendinden önceki COP'u yakından büyük bir heyetle takip eder. Hani bu da yine bildiğimiz bir gerçek. Türkiye'de e, bir sonraki yani COP otuz değil COP otuz bir için adaylığını açıklamış bir ülke. Biraz da sanırım bu sebeple e, COP'da e, şu an en çok de- delegasyon kaydı olan üçüncü ülke. E, Türkiye'yi Birleşik Arap Emirlikleri ki bir önceki o da devretme işi var. Çin e, beşinci sırada geliyor. E, sayı artışları bazında bakarsak da e, yani ekibini en çok kim büyüttü diye bakarsak Azerbaycan en çok artışı yaşayan ülke, en büyük e, artışı yaşayan ikinci ülke, yani dokuz yüz doksan beş kişilik bir artış yaşamış Azerbaycan. Türkiye'de dokuz yüz altmış altı kişilik bir artış yaşamış. Yani Türkiye bu sene ciddi bir ilgi gösterdi diyebiliriz COP'a. Ee, bu şekilde hani genel hatlarını inceledikten sonra isterseniz on üç Kasım'a geçelim. Hani on iki Kasım'ın en çok konuşulan istatistikleri bunlardı. on üç Kasım'da en çok konuşulan günün haberi e, iklimle ilgili değil, birazcık daha ülke politik tarafıyla ilgili, Arjantin'le ilgili bir durumdu. Arjantin'in aşırı sağcı lideri daha önce iklim krizinin sosyalist bir yalan olduğunu söylemişti ve yani seçim kampanyasında da Paris Antlaşması'ndan çekilmekle ilgili demeçler vermişti. Ee, çarşamba günü e, olan COP dönü, yani gününde de Arjantin'in hükümet temsilcileri tarafından Arjantin delegasyonunun geri çağrıldığı söylendi. Yani günün en büyük haberi de bu. Yani Arjantin'in COP'u terk ettiği havası e, esti diyebilirim. Aynı gün yine başka bir politik gelişme e, Azerbaycan ve Fransa arasında oldu. İşte Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in bir e, işte deniz aşırı topraklardaki işlediği sömürgecilik suçları nedeniyle Fransa'yı suçladı, eleştirdi. E, Fransa Ekoloji Bakanı da e, yani COP'a katılmak üzere Bakü'ye gelecekti ama bu ziyareti iptal ettiğini ve yani Aliyev'in bu davranışının davranış, yani COP'a yakışmayan davranış kurallarının ihlal, yani bu kuralları ihlal ettiğini belirtti. Böyle günde genel olarak on üç Kasım bu tarz e, ülkeler arası söylemlerle, demeçlerle geçti diyebiliriz. Bu da bize ne gösteriyor? E, ekonomik anlamda ciddi sonuçlar yaratacak, bizim iş yapma biçimlerimizi, yaşama biçimimizi değiştirecek maalesef iddia, iddialı taahhütler şu aşamaya kadar henüz gelmedi diyorduk. on dört Kasım'da ne oldu? on dört Kasım birazcık daha etkinliğin hani o ana teması hep finans teması demiştim. E, müzakerelerin direkt finans teması olan günüydü. Yani hani asıl bugün en büyük şeyi bekliyor olmamız gerekiyor. Tabii COP'un sonunda da e, bazı bilgileri alıyor olacağız kapanış metniyle ama yani bir gelişmenin kaydedilmesi gerekiyordu finansla ilgili. Ee, neler oldu? İşte maalesef yani basına yansıyan böyle genel havadan bahsedeyim. Ee, Azerbaycan yetkilileri iyimser olsa da diğer ülkelerin anlaşma şansının çok az olduğunu böyle demeçleri yer aldı. Ee, değişik şöyle bir e, durum var. Dayanışma vergileri olarak Türkçeleştirebileceğimiz, bilmiyorum daha Türkçesi tam oturmamış bir kavram olabilir. Ee, Solidarity Levies diyebileceğimiz bir kavram konuşuldu. Bu mantıklı olabilir diye değerlendirildi. Bu kavram önümüzdeki günlerde belki hayatımıza daha çok girer. Ne olduğunu şöyle anlatmaya çalışayım. Yani ne kastediliyor şu an kabataslak. İklim için bir paraya ihtiyaç duyuyoruz, finans ve bunun toplanması için e, herkes değil belli kesimleri vergilendirmek. Bu işte nedir? Kripto paraları vergilendirelim diye konuşuluyor. Ultra zenginleri vergilendirelim diye konuşuluyor. Ya da hani ülkelerden bahsetmiyorum da sık uçan, mesela hani hep her sene şeyi hatırlarsınız. Kopaşı şuradan uçtu, buradan uçtu, ilk gün uçtu, sonra gitti yeniden uçtu deyip böyle emisyon ne kadar çok yaratıyoruz tartışmasını yaşarız ve bu uçuşlar da ciddi bir kaynak her zaman bu tartışmada. Atıyorum işte bu dayanışma vergilerine de sık uçan yolcuları mı vergilendirsek diye bir argüman var. Bu da önümüzdeki günleri etkileyebilir. Ee, şu an hani günün, günle ilgili en e, elle tutulur somut tartışma konusu da buydu sanırım. Ee, COP'un kendisinde değil ama Avrupa'da olan bir gelişme var. Yine hani buranın da havasını bir tık etkileyebilecek bir gelişme. Avrupa'da Avrupa Parlamentosu ormansızlaşma ile ilgili bir, orada bir gündem var biliyorsunuzdur, deforestation dediğimiz. Ee, bunu ertelenmesini zaten bekliyorduk çünkü herkes yetişemediğini söylemişti hani o düzenleme için. Ee, ve bu yönde oy kullanıldı. Ee, ama hani bunu şeyde değerlendirmem gerekiyor. Ya bakın hani COP yavaş gidiyor Avrupa'da erteledi. Hayır yani bu ciddi ciddi yani bunun böyle olacağını çok yani bekliyorduk hani. Çünkü artık o bu sene sonunda girmesi gereken bir düzenlemeyken hani giremedi işler, yani firmalar, ülkeler buna yetişemedi talepleri de geldi birçok ülkeden.
E, sadece çünkü A B'nin kendi e, kuralı değil, A B piyasasına tüm ürünleri etkileyen bir düzenleme bu da. Bu sebeple böyle bir şey oldu. Bunu da COP'la beraber haberlere yansıdı ama dediğim gibi hani bunun bir geçmiş olduğunu da bilmek gerekiyor. Ee, Bunu böyle küreselleri saydık. Çok hızlıca Türkiye'nin özelinde neler olduğuna bakalım. Ee, Türkiye üzerinde olan gelişmeleri diğer günlerki yayınlarımızda birazcık daha açmaya çalışırız. Ee, Bugün gündem biraz yoğundu. İlk günler daha yoğun olduğu için COP'ta. Çok hızlı özetlemeye çalıştım. İlk önemli şey bizim Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Murat Kurum COP yirmi dokuzda Türkiye'nin iki bin elli üç net sıfır hedefine yönelik olarak uzun dönemli iklim değişikliği stratejisi belgesini açıkladı. İşte söz konusu yol haritasında yüzde elli yenilenebilir enerji, yüzde otuz nükleer enerji hedefi bulunuyor. on sekiz sektör, seksen dokuz strateji yer alıyor. İşte üç tane sayacı ayağı var. Bunlar azaltma, uyum ve ortak noktalar. Şimdi bu belge eleştiriler de aldı, daha pozitif taraftan da değerlendirildi. Belgeyi daha detaylı inceleyebiliriz önümüzdeki yayınlarda ama kaba taslak anlatmak gerekirse belgede kömürün hiç adının geçmemesi, fosillerle ilgili e, bir altyapının gözden geçirilmesi gibi bir, hani işte o tesislerin gözden geçirilmesi gibi daha yumuşak bir ifadenin yer alması eleştirilerin ana kaynağıydı. Hani gerçekçi bulunmadı bazı kitleler, bazı kesimler tarafından. Bazı kesimlerde diyor ki yani evet hani kömür yok, hani kömürle ilgili bir eylem yok ama e, yani bunu her ülke zaten hani Türkiye'nin en azından yapabileceğini düşünebildiği bir strateji. Yani gerçekçi bulundu en azından. Bir de böyle bir yaklaşım var. Bununla ilgili bir de e, kömürle ilgili bir önemli gelişme oldu aslında. Yani Türkiye'nin e, enerji miksini anlamak için önümüzdeki yıllarda. E, bakanın bir e, yani Greenpeace temsilcisi bakana şeyi sordu. Uzun vadeli hedefte kömür ve genel olarak fosil yakıtlardan çıkışa yönelik hiçbir hedef yer almıyor. Hani bununla ilgili bir soru iletildi ki bu en çok Türkiye'den takip edilen konulardan biri. Ee, Bakan Kurum da bunun üzerine yani iki bin elli üç yenilenebilir hedefini tekrar dile getirdi. Bizim zaten böyle bir artış hedefimiz var ifadesini takiben de zaman içerisinde fosil yakıtlardan bu süreçte çıkmış olacağız. Emisyon üretmeyen enerji tesis edecek adımları da inşallah atmaya devam edeceğiz dedim. Bu şöyle önemli. İlk defa Türkiye'de bakanın ağzından fosil yakıtlardan çıkılacağına dair bir hedef gelmiş oldu. Bu bu açıdan önemli e, olarak değerlendirildi. Ama tabii ki de hani insanlar hani birçok kitle, birçok kesim hala şeyi istiyor. Çıkışın adı olmalı, çıkışın tarihi olmalı. Çünkü hani ya bu bu arada hani uzaydan gelmiş bir kavram değil. A B'deki tüm ülkelerin bir e, kömürden çıkış programı var, hedef yılları var. Çoğu çıkmış durumda. E, yani bizim gibi olan işte Polonya gibi ülkeler var daha kömürün içli dışlı olduğu üretim yapısıyla şu an hala hazırda. Onların artık hedeflerinden konuşuyoruz. Hani bu minvalde hani böyle çok absürt bir istek değil bunu istemek. Ama bir yandan bakan da şunu söylüyor. Yani adını koymama gerek yok, zaten yapıyorum diyor diye özetleyeyim kabataslak. Cumhurbaşkanı Erdoğan da yine Azerbaycan'da konuştu.
ülke liderleri gibi. Yani Cumhurbaşkanı'nın katılıp katılmaması da önemli oluyor ama COP yirmi dokuz Azerbaycan'da olduğu için hani Türkiye ile iki ülke arasındaki ilişki zaten katılmasını bekliyorduk diyebiliriz. Hani katılmaması e, farklı bir gündem olabilirdi. E, Cumhurbaşkanı'nın konuşmasında neler öne çıktı? İşte bizim bu net sıfır emisyon hedefimizi, yeşil kalkınma vizyonumuzu ekseninde kilit sektörlerini dönüştürdüğümüzü, yeşil finans stratejisini uygulama, uygulanmasını, yeşil taksonomi oluşturma çabalarımızı söyledi. Emisyon ticaret sistemini de içeren iklim kanunun meclise gideceğini e, söyledi. Ki bunu da bir süredir bekliyoruz bildiğiniz gibi. E, COP yirmi dokuz öncesinde iki yıllık şeffaflık raporumuzu ve uzun dönemli iklim stratejimizi U N F C C C'ye, Genel Sekreterliğe ilettiğimizi söyledim. İklim değişikliği azaltma ve uyum stratejileri var, eylem planları var. Ee, yine bunlar da bakanlık tarafından hazırlanmıştı. Bunların uygulamaya alındığını paylaştım. Erdoğan'ın konuşmasında ayrıca hani daha önce bahsettiğim COP otuz bire ev sahipliği yapma için de bir aday, Türkiye'nin adaylığını açıkladığını yeniden söyledi ve destek veren ülkelere teşekkür etti. Görüyor olacağız bakalım COP otuz bir Türkiye'de olacak mı olmayacak mı? Bu da yine COP sırasında belli olmasını beklediğimiz bir gelişme. Dün Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı, yani resmi bir demeç değil ama Twitter X üzerinden bir paylaşımda bulundu. Türkiye'nin nükleer enerji üç katına çıkarma deklarasyonuna dahil olduğunu söyledi. Bu da yani COP yirmi sekizde başlayan bir deklarasyon. İmzacı ülkeler oluyor bildiğiniz gibi böyle günlerin farklı deklarasyonlarını. A B D başlatmıştı ilk bu COP yirmi sekizdeki bu nükleer enerjiyle ilgili deklarasyona. Ve hani şeyi söylemiş, hani evet biliyorum hani yenilenebilir tek çözüm olmayacak, nükleer de bir araç geçiş argümanıyla A B D biraz da bunu başlatmıştı. Türkiye'de bu deklarasyonun bir parçası oldu. Yani biraz nükleerin de konuşulduğu bir gündem oldu Türkiye açısından diyebiliriz. Bugünkü etkinliğimizin artık bu yayınımızın son maddesi olarak bugün COP'ta bizi neler bekliyor, bir sonraki yayına kadar neler olmasını öngörüyoruz, onu hızlıca söyleyeyim. Enerji, barış, yardım, iyileşme bugünün teması. Cumartesi etkinlikler devam ediyor. O da e, bilim, teknoloji, inovasyon, dijitalleşme konuşulacak cumartesi daha çok. on yedi Kasım dinlenme günü, pazar günü. on sekiz Kasım'da da insan kaynağı, çocuklar, gençler, sağlık, eğitim temalarının ağırlıklı olmasını, bu konularda deklarasyonlar, söylemler olmasını, yan etkinlikler olmasını bekliyoruz. Ee, bu temaları ve COP yirmi dokuzda bunların dışında gelişecek önemli gelişmeleri de bizler de sizlerle on dokuz, on dokuz Kasım Salı günü sabah sa-, e, saat dokuz otuzda yapacağımız yayında paylaşıyor olacağız. E, bugünkü içeriğimizi tamamlarken sorularınızı ve yorumlarınızı bu Insight arayüzümüzün sağ alt köşesindeki sekme aracılığıyla bizle paylaşabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Önümüzdeki hafta Salı günü sabah dokuz otuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.